Abiler, ablalar, kankalar, buralar, ayılar, dayılar, teyzeler, neler, kanalıma hoş geldiniz efendim.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bugün Aykut'la win videomuz var. SPREYCİ Aykut namı değer. Biliyorsunuz bana sprey ayarlamıyor. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bir dakika. Kanalıma abone olup bildirimleri açın ve winleri takip edin. Haydi. Şimdi aldığımız bir habere göre dere boyunda çıkışan gençlik.
Şimdi aldığımız bir habere göre dere boyunun orada gene çıkışıyormuş gençlik.
Mermiler seksin, alemde teksin. Ne yapıyorsun? Aykut tane flash al. Yukarıdan flash atmayı biliyorsun.
Yok.
Oha. Oğlum iki tane arabanın arkasına geçti ama bütün takımı indirdiler. Aykut daha sprey oldu. Tam Aykut sprey diyordum. Çekil önümden.
Anlamadım. Ben şorta kadar dayandım, bir baktım kimse yok etrafımda.
Bak mousepad'im bitti.
Hani abi bir iki dokunsaydın keşke.
Oğlum olmadı ya. Valorant'tan sonra oğlum bir daha girmeyeceğim o lanet oyuna amına.
Bizim adam AFK. Adam base'de duruyor öyle. Geç geç. Ha.
Bir AWP aldım.
Al bakalım.
Bak şimdi mid nasıl düşüyor seyret. Geçen yok. Allah kahretsin.
Zavada.
Yapacak bir şey yoktur baba.
Baba.
İki kişi var, biri yakın.
Silah milah Allah'ım Galil'le dolaşıyor ya.
<laughs>
Ben şimdi kafayı çıkartıp iki kişi vuruyorum. Sakin kalın.
Onu ben de yapıyorum şimdi. Sü. İyi yaşa kardeşim.
Long boş.
Yürüyelim.
Bir şu adam.
Oğlum bayağı boşmuş ama ikimizi de serdi oraya. Şu SSG'liği bir vurayım ben. O çok kaşındı. Vuramadım.
Yalandan Edo'muzu da aldık.
Tabii canım.
Tabii canım.
Kaç daha attım.
Oy!
Lan bana gelince tek tak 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 vuruyorlar.
Bize gelince tiki taka amına koyayım Real Madrid.
Yalnız tiki taka Pep Guardiola Barcelona'sı.
Olur. Kim öldürdü oğlum beni?
Ama teknik mola.
Ya yine insan hayatından 2 dakika çaldılar.
Oh. Herifin boku çıktı lan orada.
O herifi nasıl vurdular amına? Gel benimle beraber. B'ye gir. Al C4'ü. Gel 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 gel. Abi bir tane pencere, bir tane kapı. Ses verme. Ses verme.
Bak çok stres oldum ya.
Beni boostlar mısın short'a?
Tamam gel.
Short var. Allah kahretsin.
Ben bir daha geleceğim bak.
Oy!
Mid bakıyor.
Short bir. En az.
Oğlum adam short'ta lan.
İkisi de side'a geçti galiba.
What? Ananı ki para yok amına.
Para, para yok.
Sen şimdi benim şovu izle. Beni atsana şey short'a.
Atayım mı? Ben de sana ne isteyecektim. <laughs> Ha pompalı, tamam geç. <laughs>
Lan nereye gittin?
Oğlum bir şey oldu, anlamadım amına koyayım.
Fuck one more. Orospu çocukları 3 AWP mid bakıyor ya.
Ya. Boş ver.
Aykut siktir et amına koyayım.
Nice. Helal. Good job.
Geldi zaman. Tamam. Yedim.
Tamam sakin ol. Can. Oy!
Of.
Oy gördün değil mi?
O zaman nasılsın?
Hayır. Çok ciddi davrandı, ben de onu takip edeyim.
Ağzıma sıçtı ya herif. Allah belanı. Gördün mü Aykut? Bir eltim kaldı ha.
Nerede?
B'de bir tane düşürdüm Aykut. Hayır bekle. Acele etme. İkinci düştü.
Güzel.
Allah kahretsin. Gel şimdi benimle yine.
Neredesin?
Arkandayım. Öbür arkan. <laughs>
Ses geldi.
Gel benimle yürüyelim. Gel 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 gel. C4 yok ki Aykut, biz nereye gidiyoruz?
Geliyorum bir dakika. C4 A'nın içinde ya. Gel.
Dur dur buradan gideceğiz gel.
A'ya
Bekle geliyor. Gösterme gösterme.
göster.
Sana doğru git.
Gidiyorum.
Tamam git. FPS drop nedir ya?
Fucking idiot.
Oğlum. Ha helal lan.
Aa! Aa!
Helal lan.
<laughs> Ben de sürenin bittiğini biliyorum.
<laughs> Gir hadi gir hadi. Dünyanın sesini verdim. Gir.
Take the haba.
8 8 8.
Ace geliyor. Ace geliyor. Ace'imi çaldın lan.
Şeyim hayat.
Şimdi mid naneyi yemedi mi?
Gelin.
Destekliyor musun beni? Oğlum salak mısın?
Aa beni yaktı.
Neler oluyor? Ya çekilsenize. Buraya wallbang'e bir ateş ettim. Herkes ateş etmeye başladı. Ben de kapatayım artık o zaman. Batu da gelmiyor nasıl olsa.
Tamam. Ya hadi gülü gülü.
Ya hadi gülü gülü. Hadi bi. Allah ağır kaldıramıyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tipe bak ya. Oğlum benim aslan oğlum.